Merhabalar sevgili izleyiciler. Ee, bu hafta da sizlerle birlikteyiz. Ee, çok önemli bir konuğum var. Her hafta olduğu gibi bu hafta yine devam ediyoruz. Ee, uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayız. Ee, programımız devam edecek. Umarım bir sezon devam edecektir. Bir Meslek Bir Konuk programına başlıyoruz. Değerli izleyiciler, hoş geldiniz. Evet, bu hafta e, yine dolu dolu bir program işleyeceğiz. Programın özetini kuracak olursak, e, aramızda çok önemli bir e, meslek büyüğümüz var. Açık konuşmak lazımsa. Gerek akademik yönü, gerekse e, mesleki yönü başarılarla dolu olan bir e, hocamız, bir arkadaşımız aramızda. E, kendisini takdim ediyorum. Murat Kaya aramızda. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. O sizin inceliğiniz, meslek büyüğü demeniz aynı zamanda yaşlılık göstergesi gibi oldu ama e, büyük demeyelim, meslek çalışanı, meslek erbabı diyelim <laughs> hocam.
Sağ olun. Ee, aslında şöyle, büyüklük bana göre bir içeriksel olarak düşünülebilir. Sizin e, edinimleriniz dünden bugüne, gerek eğitim anlamında gerekse e, dünya ölçeğindeki e, çalışmalarınızı bildiğim için bu kelimeyi kullandım diyelim ve arzu ederseniz sorulara geçelim.
Teşekkürler.
E, aslında şu tanıtımı yapmadım.
Buyurun tabii.
Murat Kaya, e, kısa öz, e, İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunu kendisi. Daha sonra yüksek lisans arkadaşlar Marmara Üniversitesi'nde, İstanbul Üniversitesi'nde doktoraya başladılar ve o şekilde bir eğitim kariyeri oldu.
Evet.
Değişik yerlerde dersler anlattınız. Akademi, akademiye katkıda bulundunuz. Sonra Anadolu Ajansı ve e, orada editörlüğe kadar gidilen bir süreç. Sonra kendi kurumunuzu kurdular ve şu anda arkadaşlar e, Murat hocamız aynı zamanda yapım işleriyle uğraşıyor, editörlük yapıyor, devam ediyor diyelim ve uygun görürseniz sorulara geçelim.
Evet. Buyurun hocam.
E, şimdi e, günümüzde biliyorsunuz internet tabanlı medyadan bahsediyoruz.
Hı hı.
İnternet tabanlı medya e, aslında gazetecilik e, mesleğini dönüştürdü diyebilir miyiz?
Net diyebiliriz. Gazeteciliği dönüştürdüğü gibi birçok mesleği dönüştürdü. Sırf gazetecilik değil. Fotoğrafçılık, yazma sanatı, resim sanatı, medyanın bütün alanlarını dönüştürdü internet.
Evet.
Artık bir şey konuşacaksak gazetecilik üzerine kesinlikle ve kesinlikle interneti e, dünya ölçeğinde katmak zorundayız bu duruma. E, eski gelenekçi gazetecilikle yeni internet gazeteciliği arasındaki fark da çok büyük bir boyutta artık. E, bunu konuşuruz tabii ki. Net.
E, peki e, internet tabanlı medya diyoruz, multimedya diyoruz.
Hı hı.
Ee, örneklerle ilerlersek hem konuklarımıza hem e, ekranları başında bizi izleyen insanlara eğitim amaçlı olsun. Programımızın bir yönü eğitim biliyorsunuz.
Evet.
Ee, yani eski medyadaki sahiplik ya da e, yapım anlamında, üretim anlamında e, ki değişimle bugün arasında ne fark var? Yani yurttaş gazeteciliği diyebiliriz buna, kurumsal gazetecilik diyebiliriz.
Şöyle hocam. Aslında nicelik ve niteliksel fark var. Nasıl söyleyeyim size? Eskiden e, geleneksel gazetecilik, şimdi ben iki bin sonrasını, iki bin, iki bin sonrasını biraz internet gazeteciliğine yoracağım. iki bin öncesini biraz geleneksel gazeteciliğe yoracağım.
Buyurun.
İki temel ayrım yapalım bir kere öncelikle. iki bin öncesi gazetecilikle ilgili şunu söyleyebilirim. Gazetecilik vardı.
Evet.
Ortada, ortada gerçek olan şey gazetecilikti. Gazeteciliğin anlamı bütünseldi o zaman. iki bin sonrası gazetecilikte ise daha çok şey devreye girdi. Daha çok üretim oldu. Daha çok şey geliştirildi, içerik üretildi ama gazeteciliğin niteliği azaldı. Yani e, nicelik yönünden çok daha fazla meslekle ilgili mevzular var, yapılıyor, e, iştigal ediliyor gazetecilikte meslekle. Ama nitelikte o kadar iyi mi emin değilim. Yani gazeteciliğin biraz kalitesinde düşme oldu ki bu da çok normal çünkü çoğalan bir şey kalitesini kaybeder diye düşünüyorum.
Şimdi e, aslında gazetecilikten devam ediyoruz da e, gazetecilikte bireysel gazetecilik ön plana çıktı diyebiliriz herhalde.
Net, evet. Biraz önce söylediğiniz yurt dışı, yurttaş gazeteciliği, yurttaş gazeteciliği, yurttaş gazeteciliği, bireysel gazetecilik.
E, e,
Herkes bence şu an burada bulunan herkes, ben dahil, siz dahil, arkadaşlar dahil birer gazeteci. Belki kimi farkındadır, kimi değildir. Çünkü e, üret, hepsinin elinde birer telefon var, hepsinin elinde birer iletişim cihazı var. E, şu an bu konuşmamı kaydediyor olabilirler, bu konuşmamı kaydedip başka yere aktarabilirler. Bu bir gazetecilik örneği çünkü buna imkan veren bir teknoloji var artık. O, te- o teknoloji imkan verdiği için de herkesi gazeteci sayabiliriz. Ha işte şey orada değişiyor. Niceliksel ve niteliksel fark orada değişiyor. Bunu iyi aktarabilen var artık, iyi aktaramayan var. Zaten sosyal medyada ben konuşmaya devam ediyorum bu arada. Şey, sıkıntı yok değil mi?
hocam ben rica ediyorum.
Ha, e, sosyal medyada günümüz e, medya tabanlı dünyasında e, aktarımları görüyoruz.
Evet.
E, Twitter'a girdiğimizde, eski adıyla Twitter, şimdiki adıyla X'e girdiğimizde e, sürekli bir bilgi bombardımanındayız. Sürekli karşımıza videolar çıkıyor. Sürekli karşımıza şu oldu ha, bu oldu ha'lar çıkıyor ve biz onu görsel boyutta da bakıyoruz ona. Video görüntülerine de bakıyoruz. Ama O bize sunulmuş olanın doğru olup olmadığını çok tartışmıyoruz. Çünkü görüp geçiyoruz, görüp geçiyoruz. O görme ve geçme e, doğruluğunu ölçmeyi aksattırıyor. Bu kez ne oluyor? Doğru olmayan şeyler yavaş yavaş insanların hayatına girmiş oluyor. E ne oluyor? Aktarım doğru olmayanla başlamış oluyor. Bu kez doğruyu bulmaya çalışıyorsun. Doğruyu bulamıyorsun o kalabalığın içinde. Doğru için de gerçekten gazetecilere ihtiyaç var. Bu kez o bütün yurttaş gazeteciliği devreden çıkıyor. Gene senin işin gerçek gazeteciye kalıyor. Sana bilgiyi aktarmak zorunda olan gazeteciye kalıyor.
Peki, e,
Bilmiyorum yani anlatabiliyor muyum? <clears throat> Hani sonuçta geleneksel gazetecilik orada devreye giriyor.
tabii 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 doğru. Şimdi aslında e, kontrol mekanizması noktasında e, bir sıkıntıdan bahsediyorsunuz anladığım kadarıyla. E, şimdi kontrol derken e, yeni medyada aslında gazetecilikler ya, ya da yeni medyadaki kontrol, filtreleme meselesi gündemde sorun.
Evet.
Peki bu anlamda kontrol kontrol ile e, sansür, kontrol ile sansür arasındaki denge üzerinde konuşacak olursak, örneklem sunacak olursanız neler söylemek istersiniz?
Hı hı. Yani sansür ve kontrol arasındaki farktan mı bahsedeceğiz?
E, evet, e, e. İkisi arasındaki bir yurttaş gazeteciliğini düşünelim aslında.
Şimdi o kadar ince bir nokta ki kontrol sansür anlamına gelebilir bir süre sonra.
Evet hocam.
Ee, o kontrolü sağlamanın e, aslında sansür boyutu var. Ama sansürün bu kez e, eğer o kontrol çok çoğalırsa, kontrol yani doğru bilgiye ulaşabilmek adına kontrolün çok gerekli olduğunu düşünmeye başlarsak bir süre sonra sansürü de kabullenmiş olabiliriz.
Evet.
Bu, bu, bu büyük bir tehlike. Bu ikilemi aradan çıkarmak için insanların bir kere bilinçli okuyucu olması lazım. Bilinçli okuyucuya verilen her bilgi e, direkt beyne gitmez. Yani şey yapmaz. O, o onu elemeyi bilir zaten. Bu elemeyi bilmesi için de e, hangi bilgiyi nasıl alacağını bilmesi lazım okuyucunun. O yüzden e, kontrol e, sansüre çok fazla bulaşmamalı. E, çünkü dengedir o, biraz balanstır.
İnce, ince çizgi.
Ne kadar çok böyle e, o kontrolü toplum yararı adına sağlamaya çalışırsan o sansüre yönelir. Bu kez de demokrasiyle e, mücadele vermiş olursun. Demokrasiyi zedelemiş olursun. O, o zaten hep akademik olarak üzerinde konuşulan, tartışılan, nerede ne kadar geçerli, müdahale gerekli mi, yoksa müdahalesizlik daha mı önemli?
Evet.
Mesela ben de merak ediyorum, size göre müdahale gerekli bir şey mi? Akademik çerçevede baktığınızda.
Şimdi aslında e, biraz kuramlara girmek istiyorum. Bu uf, örneğin Theodor Adorno e, kuramcı vardır. Theodor Adorno'ya göre arkadaşlar bazen e, seyircilerimize zamanla öbür programlarımızda bilgilendirme içerikleri sunuyoruz. Şimdi Theodor Adorno'nun mantığına göre aslında kültür emperyalizmi içerisinde mamul haline getirilen sanat, insan E, zamanla aslında bir meta haline getirilerek sunuluyor. Diğer taraftan Michel Foucault'a bakıyoruz.
Hı hı.
Kimlik ve özne noktasında e, düşünceleri vardır. Şimdi burada iktidar, iktidarın araçları, araçsallaştırdığı şeyler vardır. Örneğin sosyal medya bir anlamda kontrollü bir e, kontrollü bir serbestiyet, serbestlik vardır aslında.
Hı hı.
E, şöyle bakabiliriz. Örneğin Panoptikon meselesinde, Ben Habib daha doğrusu, ben bazen bunları anlatırım. Ben Habib meselesinde şöyle, e, sistem ya da iktidar kimse, bu siyaset olabilir, bu başka maddiyat olabilir. E, size tanımlı ve e, sizin bilmediğiniz tanımlı ve e, sınırlı bir özgürlük alanı sağlıyor. Bu özgürlük alanında siz kontrol altında hareket ediyorsunuz ama farkında değilsiniz.
Hı hı.
Theodor Adorno da bunu söylüyor. Buradan hareketle hükümetler, rejimler, uluslar kendi kırmızı çizgilerini belirlerler. Orada buna göre bir pazarlık içerisine girerek uluslararası e, uluslararası, uluslararası medya mesela sosyal medya diyelim. Onlarla pazarlık yaparak özgürlük alanını açarlar ya da daraltırlar. Şimdi bu bağlamda aslında sorum şuydu benim. Belki cevap oldu size. Şimdi Türkiye üzerinde düşünürsek son zamanlarda işte sansür yasaları deniliyor kimilerine göre tırnak içerisinde. Diğer taraftan da e, ya işte medyanın özgürlüğü tartışılıyor. Şimdi siz bir gazeteci olarak e, bu kimlikle e, yurttaşlara yani sansürün sınırı ne olmalı gerçekten? Bunu zaten ben soracaktım. Böyle bir sorun vardı. Yani Amerikan ölçeğinde örnek gösterebilirsiniz, Türkiye örnek gösterebilirsiniz.
Ben ben e, müdahaleciliğin iktidar eliyle olmaması gerektiğini düşünüyorum. Müdahaleyi toplum yapmalı. Ama bunu yasalarla değil, bilinçli okuyuculukla yapmalı.
Çok güzel.
Müdahale toplum tarafından e, gerçekleştirilen bir mevzuysa sansüre gitmez. Çünkü toplum kendi kendini korumakla mükelleftir.
Evet.
Demokrasilerde bu vardır. Yani sosyolojide de budur, psikolojide de budur. Ben kendimi korumalıyım. Ailemi nasıl koruyorsam, değil mi?
Evet. Tabii ki.
Çoluğumu çocuğumu nasıl koruyorsam bombardımandan, e, yanlış bilgiden, e, dedikodudan, işte beni başka kötülüğe sevk edecek, yanlışlığa sevk edecek bilgilerden kendimi nasıl koruyorsam toplum da kendini adeta bir birey gibi korumaya çekmeli. E bunun yolu da bilinçli olmaktan geçiyor.
Peki.
Bilinçli değilse toplum bu kez ne devreye giriyor? Güç devreye giriyor. Gücün gücün timsalcisi, temsilcisi kim?
Evet.
Timsali kim? İktidar.
Evet.
İktidar bilinçli olmayan toplumun üzerine balyoz gibi bu kez sen bunu yapamazsın. Çünkü onun da bütün derdi ş-, e, ülke adına menfaatlerini gözetlemek ve onunla ilgili işte yanlış bilgilere sevk edilmesini engellemek vatandaşının. E böyle olunca iktidar olumlu bir niyetle müdahalede bulunuyor. Ancak ne oluyor?
Evet.
Bizim varlığımızın kökeni olan bağımsızlık, özgürlük, işte demokrasi anlayışımızda bir yaralanma, zedelenme meydana geliyor hocam.
Evet.
Bu durumda ne yapacak? En önemli şey burada bilmek. Neyi bilmek? En azından sana bilinçli olmak, bilinçli okuyucu olmak.
Bilinçli, bilinçli vatandaş.
Yani bana sunulan şeyi ben ne kadar alıyorum da uyguluyorum hayatıma. Kötü olan ne biliyor musunuz? Türkiye'de son zamanlarda gördüğüm şey. Ee, toplumsal toplumsal bölünüş. Alınan bilgiyi doğru kabul edenlerin alınan bilgiyi doğru kabul etmeyenlerle savaşı var.
Evet.
Ve bu, bu savaş insanlarda büyük bölünmeler, zedelenmeler yaratıyor. Bu zedelenmeleri gidermen için de senin e, neyi alıp neyi almayacağını bilmen lazım. Her şey bilinçle yapıyor. Bilinçle. E, bizim bütün akademinin çabası da bu olmalı. Bilinçli insan yaratma çabası olmalı. Okuyan, fark eden, bilen insan yaratma çabası olmalı. Ama çok zor tabii. Yani genelleştirdiğinizde bunu e, o bütün bilgileri, haberleri, görüntüleri, e, fotoğrafları alıp hayatına sokan, onunla yaşayan insanlar bütününü görürsünüz. E, bunu da engellemek için devlet müdahalesi çok gerekli mi bilmiyorum. Devlet müdahalesi olmamalı. Ama şu olabilmeli. E, özel mesela özel teşebbüstür değil mi? X.
Evet.
Sosyal medya platformları.
Tabii ki.
Facebook özel teşebbüstür. Bütünüyle baktığınızda artık dünyanın en zengin insanlarının oluşturmuş olduğu, bu sayede zenginleştikleri zaten bir e, sosyal oluşum, şirket. Artık şirketler konuşuyor. Ve ben bunların gerçekten bütünüyle buna yol vermelerini sırf para kazanmak, insanlar daha çok üye olsun, insanlar daha çok etkileşim sağlasın diye bütünüyle buna yol vermelerini şey anlamıyorum. Bir ayrım daha var. E, uza, uzatmıyorumdur umarım. E, Twitter gibi eskiden adı Twitter olan bir oluşum insanların günceli takip etmelerine, günceli takip edebilmelerine yarayan bir e, kaynaktı. Nasıl biz eskiden ansiklopedilere bakardık, e, kütüphanelere giderdik, bir şeyleri, gazeteleri her gün alır okurduk, bir şeyleri farkına varırdık, ne olduğunu bilirdik.
Evet.
Twitter'da öyle bir şeyle doğmuştu aslında. Ben Twitter'da gündemi takip ederdim. Mesela hani birçok şeyi bir araya getirip kaynak araştırması yapmaktansa ne oluyor, ne bitiyor, bu ülkenin gündemi ne diye bakardım.
Tabii.
Ama şimdi baktığımda gündemden çok kendi kendine yaratılmış e, saçma sapan gündemler görüyorum. Bu da beni yanlışa yönlendiriyor. Benim o yüzden seçip şey yapmam lazım.
Peki Murat Bey, e, ekonomi ile e, özgürlük, e, diğer adıyla demokrasi arasındaki ilişkiyi gazetecilik alanında değerlendirirseniz, e, kamusal denetim yapan yasama, yürütme, yargı ve medya, medyanın temsili olarak, medyanın e, önde geleni olarak bu bağlamda nasıl bakıyorsunuz bu duruma?
Hı hı. Hı hı.
Yani ekonomi, özgürlük arasındaki çizgi ve gazetecilik e, uygulaması.
Ya medyanın ekonomiye dönüşümü çok önceki mevzu zaten.
Evet.
Gene yıl olarak baz alacak olursam, yılı baz alacak olursam, ne zaman ki iş adamları medyaya bulaştı, O zaman medyanın ekonomik bir e, dönüşüme dönüşümüne şahitlik etmiş olduk.
Evet.
E, aslında gazetecilik kendi başına yapılacak bir meslekken bütün e, bütün e, mevzu insanları bilinçlendirmek, onlara dördüncü kuvvet olarak, hani dediniz ya yargı, yasama, e, efendime söyleyeyim yürütme.
Evet, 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 evet.
Gazetecilik gerçekten dördüncü kuvvetti ama ben şu an gazeteciliğin dördüncü kuvvet olduğuna inanmıyorum. Çünkü ben geçmişteki gazeteciliği de gördüm, bugünkü gazeteciliği de görüyorum.
Çok ilginç.
Gazetecilik sadece çıkar çatışmasına dönüşmüş, insanların çıkar çatışmasına yardım edecek boyuta gelmiş, mekanizma haline gelmiş bir durum.
İlginç.
Bu biraz burada gördüğüm bir şey. Tabii normal ülkelerde daha e, e, fevkinde yapılan şeyler var, işler var. Gazeteciliğin fevkinde olarak yapılan işler var. Ama ekonomiyle artık çok içli dışlı. Ayıramazsınız hocam.
Teşekkür ederim. Ee, sevgili izleyiciler, e, programımızın ilk bölümüne e, bölümünü yavaş yavaş sona e, programımızın sonuna doğru geliyoruz. E, arzu ederseniz stüdyoda değerli konuklarımız vardır. Bir de e, bu programımızın diyalog halinde geçmesini istiyorum. Çünkü bir üniversitede yapıyoruz. Değerli bir üniversitede yapıyoruz. Dolayısıyla e, Murat hocamıza sorular da olacaktır. Şimdi e, söz hakkı seyircinin şeklinde bir e, hak kullandıralım değerli arkadaşlar. Buyurun, buyursunlar efendim. Evet, sizi tanıyalım, buyurun.
Merhabalar, e, hoş geldiniz öncelikle.
Merhaba, sağ olun.
E, konuşmalarınızda benim en çok dikkat ettiğim şey geçmişteki medya ve bugünkü medya üzerinden habercilik üzerinde yorumlar yaptınız. E, şu anda bütün bilgiyi elinde bulunduran, kendini sürekli geliştiren, yenileyen bir e, yap- yapay zeka sistemi var. E, ben yapay zeka sisteminin Türkiye'de bulunan insanların üretimi altında bulunan pek çok mesleği bitire- bitirebileceğini düşünüyorum. Böyle bir potansiyeli var. Ve habercilik de tabii ki bunların benim fikrimce başında geliyor.
Doğru diyorsunuz.
Katılıyor musunuz?
Katılıyorum.
Ee, bu konu hakkında neler söylersiniz? Teşekkür ederim.
Direkt bunun maddi boyutta yaşayanıyım zaten.
Teşekkürler.
Yani nasıl yaşayanıyım? Hmm, mesleğim gazetecilik olduğu için benim mesleğim gazetecilik. Ben e, gidip bir iş, iş insanlığı yapamam. Yani gidip emlakçılık yapamam. Şu an gidip işte başka yapabilirim de hani benim mesleğim gazetecilik. Ben on beş yaşından itibaren, on yedi on sekiz yaşından itibaren gazetecilik yapmışım. Bu saatten sonra da hep gazetecilik yapacağım. E, gidip başka bir işe bulaşmam benim işte çok zamanımı alacak. Onu öğren, o işte o rotasyondan geç, oryantasyondan geç, bir şeyler yap falan. O yüzden e, direkt benimle ilgili bir şey bu. Çünkü ben e, siz gençler gibi, siz gençler gibi işte gazetecilik, e, gazetecilik yapmaya belki meyillisinizdir, belki istiyorsunuzdur, belki hedefinizde vardır. E, Bugünün gazetecilik şartlarına uyum sağlamaktan çok e, geçmişteki gazetecilik anlayışıyla yola çıkmış ve bugün kendimi biraz ona uydurabilmiş mahiyette bir e, meslek erbabıyım, gazeteciyim. E, niye benimle direkt ilgili bu? Çünkü ben e, yirmi yirmi beş yıllık gazetecilik hayatımda orada burada çalıştım. Şimdi mesela e, emekli oldum. E, yaşım itibariyle biraz e, eski çalışmıştım. Bir de E Y T'nin getirmiş olduğu avantaj itibariyle emekli oldum. İş arıyorum. Eskiden insanlar senin hangi haberleri yaptığına, ne tür haberlerle ön plana çıktığına, e, gazeteciliği yapıp yapamayacağına bakarlardı. Şimdi daha çok e, Photoshop yapabiliyor musun? E, Adobe Premiere mi? İşte o tür program isimlerini söyleyeyim.
Evet, evet, evet.
Video kurgusu yapabiliyor musun? E, editörlük e, mesleğini iyi icra edebiliyor musun'a bakıyorlar. Bu da senin gazetecilik bakış açınla direkt ilgisi olmayan şeyler. Biraz daha teknik mevzular. Artık tekniğe önem verilir pozisyonda, tekniğe önem verir pozisyonda kurumlar ve gazeteci ve tekniği bir araya getirmeye çalışıyorlar ama bu çok zor bir şey. Benim şimdi hem gazetecilik yapıyor olmam, hem de Photoshop'u çok iyi biliyor olmam, hem videoyu çok iyi biliyor olmam çok olası bir şey değil. Yapan var illaki. Ama ben iyi bir gazeteciyim. Ben iyi okurum. Ben şu sandalyeye bakar üstündeki mont, montla ilgili bir şey yazabilirim. Bir şey üretebilirim. Bir haber yapabilirim onda.
Murat Hocam, e, Murat Hocam hızlı seri gidelim. E, kısa bir cevaplar. Başka arkadaşlar var.
Tabii.
Programımızda son beş dakikamız galiba.
O yüzden hemen söylüyorum, yapay, yapay zeka benim de mesleğimi elimden alacak.
Yönetmenim uyarıyor.
Çünkü benim yapamadığım şeyi başkası yapacak, başkasının da yapamadığı şeyi yapay zeka devreye girecek ve yapmaya başlayacak. Fotoğrafı, yazıyı ama gene nereye geleceğiz? Kalite farkına geleceğiz. Yapay zekanın ürettiği şey bir insan yazacağı, gözlemleyeceği şeyle eşit olmaz. Bunu çok farkına varırlar mı? Buna göre bir değerlendirme yaparlar mı? Çok emin değilim. Ama yapay zeka şu an en önemli kriter artık.
Teşekkür ederiz. E, o zaman son soruyu ben sorayım arkadaşlarım adına. E, Murat Bey, bu arkadaşlarımız internet tabanlı medyadan bahsediyorlar. Yapay zekadan bahsediyorlar.
Tamam.
Şimdi yapay zeka ile birlikte aslında artık haber sunan, deyim yerindeyse haber sunan e, modellenmiş sunucularımız. E, haber takibi yapan e, gazeteciler, gazetecilik yapay zekası. E, her şey yapay zeka, bilgisayar diyelim.
Hı hı.
Bu bir anlamda nasıl ki kocaman kurumlar yok olduysa, eski medya mesela televizyonlar sahiplik meselesi konusunda tekelleşme, bireysel gazetecilik başladı. Yani yeni medya dediğimiz e, internet tabanlı medya gazetecilik mesleğini bitirdi mi?
Hı hı.
Sorumuz bu olsun. Ve ne getirecek?
İşte onu anlatmaya çalışıyorum. Gazetecilik mesleği bitmez. Ama gazetecilik e, evrildi.
Evrildi.
Gazetecilik mesleği bitmez. Çünkü gazeteciye her zaman ihtiyaç var. E, doğruyu doğruyu görebilmen, doğruyu okuyabilmen için gazeteciye ihtiyacın var. Yurttaşa değil.
Orada ayrım var. Yurttaş sana her bilgiyi verebilir. Yurttaş şimdi şu ayrımı şöyle
O zaman gönüllüye göre mi ilerliyoruz artık? Çünkü şöyle kurumsal kimlik bitti. Ee, çok özür dilerim.
bitmedi aslında kurumsal kimlikte.
Buyurun.
Ee, şöyle şimdi kurumlar var. Ayakta duran kurumlar var. Son zamanları belki de hani öyle bakacak olursak yani ayakta durmaya çalışıyorlar. Belki internete adapte oldular ama gazetecilik anlamında biraz daha böyle ayakta durmaya çalışıyorlar. Gazeteciliği yaşatmaya çalışıyorlar. Ee, yurttaş gazeteciliği şu. Şimdi e, bir yurttaş metrobüste yolculuk eden bir yurttaş, örnek verelim, hatta örnekler üzerinden gidelim.
Tabii ki, tabii ki.
Metrobüste yolculuk yapan bir yurttaşın çekeceği görüntü ve sunacağı aktarımla o metrobüsteki gazetecinin çekip sunacağı aktarım arasında çok büyük bir fark var.
Tabii, tabii.
Yurttaş sana o aktarımı yapabilir. O görüntüyü çektiği, telefonuna yansıyan aktarımı yapabilir. Ama gazeteci orada e, senin dikkat etmen gereken şeyi görmeni sağlayabilir.
Ayırt edici olan kısım.
Haber olan kısmı, haber olan kısmı sana e, aktarımını sağlayabilir.
Köpek meselesi var mesela.
Orada yurttaş bir olay meydana gelmiştir. Olayı o haliyle, çıplak haliyle sana sunar. Ama sen o sunduktan sonra gördüğün şeyde onun belirtmediği için o mevzuyu, aslında haber olan şeyi belirtmediği için mesela ne diyeyim sana? Ee, düştü bir kadın o metrobüste, başka biriyle tartışmaya başladı. İşte kavga ettiler şeklinde sunulan şeyde aslında o kadının belki hamile olduğu, <clears throat> e, belki birinin e, çok tanıdık birinin akrabası olduğu bir sürü şey söyleyebiliriz değil mi?
Tabii ki. Tabii.
Yani e, haber olabilecek nitelikleri.
Tabii tabii.
Onu ilk başta bilemez. Onu ancak işte gazetecinin aktarımıyla anlayabiliriz. O yüzden ben hala gazeteciliğe ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Gazeteci ve yapay zeka bir tabanlı bir şey yürütülebilir birlikte ki yürüyoruz gibi.
Teşekkür ederim. Diyebiliriz. Peki e, sanat tasarım, sanat ve tasarlama.
Evet.
Bunun yeni medyadaki yani görsele doğru kayıyoruz ya, kayıyoruz ya biz biliyorsunuz.
Net. Evet.
E, nitekim yani sosyal medyada olduğu gibi örneğin e, artık bizim hızlı düşünmemiz, bazen anlatırız, kendi aramızda da konuşuruz. E, yeni yönetim, yeni iktidarlar kimse artık ayak üstünde karar vermemizi, hızlı e, onaylamamızı, onay vermemizi, hızlı düşünmemizi istiyorlar artık. Eskiden bir gün boyunca düşünme payım vardı. Şu an sabah evden çıkarken on şeye onay veriyoruz.
Çağ bunu istiyor.
Ve evet, çağ bunu istiyor diyelim. Bu bağlamda görsel olduk biz hepimiz.
Evet.
Görsel ön plana çıktı. Bu bundan hareketle e, sanat tasarım fakültelerini tasarlama boyutu, görseli tasarlama, gazetede, yeni medyada e, işte arayüz tasarlaması falan. Yani gazetecilik bağlamda bakarsanız bunun önemini nasıl görüyorsunuz sanat yönetmenliği anlamında?
Yani önemli çünkü Şimdi insanlar bırakın yazı okumayı artık e, videoları da izlemiyor boyuta geldiler hocam. Reeller hayatımıza giren gerçek. Kısa kısa, kısa kısa görüntüler, değil mi?
Tabii tabii, çok doğru.
Ee, şimdi artık onun tasarımı çok önemli bir boyutta. Şimdi her şeyi de izlemiyorsun. Senin gözüne hoş gelen net bir görüntüyü izliyorsun. Gözüne hoş gelen ışık yansımalarına bakıyorsun. Artık göre göre, göre göre, ala ala, ala ala farklı bir şey isteme pozisyonuna geliyorsun. Burada ne devreye giriyor? Sanat devreye giriyor. Senin sanatla o insanlara yönlendirilmiş olan ürünleri ayırdığını vardırman lazım. Ee, insanlar artık medyatik medya e, içeriklerini de e, bu tür e, şeylerle, ayırtlarla alabiliyorlar ve daha çok önem veriyorlar. Daha çok okunur pozisyona geliyor. Kesinlikle şeyde, fotoğrafta da öyle, resimde de öyle. Zaten hepsini artık bir arada bütün bu şeyi medya olarak kapsayabiliyoruz.
Evet hocam. Çok teşekkür ederim e, Murat Bey. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. E, yayında ve yapımda emeği geçen e, yönetmenimiz Vedat Çolak, e, ikinci yönetmenimiz Sabri, e, Sabri Kaya ve e, Yıldız Teknik Üniversitesi'nin çok değerli e, öğrencileri, e, akademisyenleri, e, ekranlar başına bizi e, izleyen e, hedef kitlemiz, e, seyircilerimiz, e, herkese ayrı ayrı teşekkür. Bu hafta biz e, Bir Meslek Bir Konuk programımızda medyayı, medyanın gazetecilik boyutunu tartıştık. Murat Kaya ile tartıştık. Ee, özetleyecek olursak e, bugün aslında internet tabancı, e, internet medyasını biraz tartıştık. Klasik medya biraz değindik ve sanatı ele aldık. Bu haftalık bize bu bölümde ayrılan sürenin sonuna geldik. Kısa bir reklam arasındayız. Reklam arasından sonra birlikte olacağız.